Merhaba arkadaşlar, doğadayız ve bugün sonbahar olmasına rağmen birkaç şifalı bitki toplayacağız. Bunlar bize şu anda lazım, ihtiyacımız doğdu. Toplarken de sizlere göstermek istiyoruz. Arkadaşlar hemen birinci bitkimiz karahindiba. Karahindiba bitkisinin doğada yetiştiği halini bilirsiniz. Sarı renkli çiçekleri, daha sonra bu çiçekler pamuk yumağına dönüşüyor ve yaprakları da dişli, radika da deniyor bu bitkiye. Çok şifalı. Arkadaşlar bunu bugün toplayıp salatalarımızda kullanacağız. Çünkü çok şifalı, özellikle bağışıklığı güçlendirip kanser tedavisinde kullanılan bir özelliğe sahip. Kas ve kemik gelişimini desteklediği, aynı zamanda sindirim sistemi ve yine mide ile ilgili sorunları düzenlediği, kansızlığa çok iyi geldiği biliniyor. Cilt hastalıklarına karşı da iyi, özellikle çiçeklerindeki çıkan süt, çiçek sapından elde edilen süt de çok şifalı. İşte bu özellikleriyle bir miktar karahindiba toplayacağız. Diğer bir bitkimiz kadın hastalıkları için birebir olan müthiş bir bitki, çoban çantası otu. Çoban çantası otu da doğal alanlarda yetişir. Kalp şeklinde küçük meyveleri mevcut arkadaşlar. Bunu bu şekilde tanıyabiliriz. Bu bitkinin de hem şifalı çayı yapılıyor hem de yaprakları ve kalp şeklindeki meyveleri arkadaşlar salatalarda bolca kullanılıyor. Bugün de yine bunu salatamızda kullanacağız. Sonbaharda, ilkbaharda çıkan bu bitki yazında bir miktar çıkıyor. Arkadaşlar bunlar kurutuluyor. Tohumları, meyveleri, sapı, yaprağı, her şeyi kurutulduktan sonra çok şifalı bir çay yapılıyor. Bu çay gerçekten şifalı ve kadın hastalıklarına karşı çok etkili. Aynı zamanda çoban çantası otu tansiyon dengeleyici bir etkisi bulunuyor. Bir diğer bitkimiz arkadaşlar yine şifalı özelliği olan sinir otu. Sinir otu da doğada çokça bulunuyor. Bunun geniş yapraklı ve dar yapraklı olan türleri var. Genel olarak iltihap kurutucu, yara iyileştirici bir özelliğe sahip. Bunun çayı yapılarak tüketildiğinde özellikle astım, bronşit, akciğer, tüberküloz gibi hastalıklarını tedavi eder. Bronşlardaki iltihabı temizler, mide ve sindirim sistemi üzerine etkili. Aynı zamanda çayın yanında yine yapraklar ezilerek lapa haline getirip çıban, yara, irinli Yaralarda çok etkili ve bu yaraları iyileştiriyor. Yine ağrıyan bölgelere yaprakları sarılarak etkili bir şifa sağlıyor. Bir diğer bitkimiz de labada otu. Labada otu da yenilebilir. Çok güzide bir bitki. Doğal alanlarda kendiliğinden yetişiyor. Sarması, yemeği çokça yapılıp tüketiliyor. Bu labada otundan bir macun hazırlanıyor. Egzema, mantar ve kaşıntı gibi cilt sorunlarının tedavisinde kullanılıyor. Yine labada otunun antibakteriyel ve antioksidan özellikleri çok yüksek olduğundan özellikle bağışıklık sistemini güçlendirdiği ve toksinleri vücuttan atmak için kullanıldığı biliniyor. Bu bitki taze olarak tüketilebildiği gibi kurutularak şifalı çayı yapılıyor. Evet değerli arkadaşlar, doğada bugün ihtiyacımız olan kara hindiba, çoban çantası otu, labada otu ve sinir otu bitkilerinin genel özelliklerini sizlere anlatmaya çalıştık. Hem bu bitkilerden bir miktar topladık hem de arkadaşlar sizlere özelliklerini, kullanımını anlatmaya çalıştık. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.